Maalesef üzücü bir video. Bahçemin kenarında bu şekilde koyun sürüleri otluyor. Epey de köpek var. Ben fark etmedim. Çoban da fark etmemiş. Ve köpeğin biri maalesef erkek kazımıza saldırmış. Bu şekilde elinden aldım ama artık geçti. Bu erkek kaz sürekli dişisini koruyordu. Sanırım yine aynı şekilde dişisini koruma hamlesi yaptı ve kendisi köpeğe bu şekilde yem olmuş. Yani her zamanki duyduğumdan daha farklı bir dişi sesi duydum. Yani dişisi farklı bir sesle yanıma kadar geldi. Haber veriyordu sanırım. O farklı sesi yorumladım. Yani sanırım bir sorun var dedim ve tekti zaten. Ve biraz uzak bir noktaya köpeğin kazı tutup götürdüğünü gördüm. Aslında saldırı anında ses yapabilirdi. Belki koşup yetişebilirdim ama yani doğrudan şu gırtlak borusunu koparmış. Yani hayvan ağzındayken dahi ses çıkaramıyordu sanırım. Bunun kopması ile ilgili. Maalesef dişi tek kaldı. Tabii korkmuş durumda o da şu an. Olayın üzerinden 3 gün geçti. Dişi kaz bu şekilde tek başına kaldı. Bu 3 gün boyunca sürekli erkeği çağırdı. Bugün şu saate kadar henüz çağırmadı. Aslında o çağrılarını çekebilirdim ama fırsatım olmadı. Eğer bugün o çağrıları yaparsa çekmeye çalışacağım. Ama gözlemim şu, erkek kaz dişi kazı sürekli olarak koruyordu ve yanına yaklaştırmıyordu insanları. Dolayısıyla dişi kaz da kaçıyordu mesela benden. Şu anda artık tek kalınca yakınlaştı. Çağırdığımda yanıma geliyor. Yani kaçmıyor. Kaçma eğilimi epey zayıfladı diyebilirim. O ilginç geldi. Şu an <laughs> beni dinlemeye başladı. Devam et, yiyebilirsin. Şu an banyo yapıyoruz. Yani eğleniyoruz gibi anlaşılmasın. Amaç olayı unutmak, stres atmak, acımızı dindirmek.
Hikaye ilginç bir yere doğru gidiyor. 5. gündeyiz. Şu anda bugün yapmış olduğu tek yumurta üzerine bu şekilde yattı. Yani kuluçkaya yatma eğilimi söz konusu. Normalde lindalarda bu oran çok düşük. Yatmıyor kuluçkaya lindalar. Ben 30 kadar yumurtayı kuluçka makinesine vermiştim. İlginç bir şekilde, o da ayrı bir video konusu olabilir. İki tane civciv çıktı. Yani büyük oranda çıkmadı. Bunları tabii 9-8 gibi sayılarla birkaç seferde götürmüştüm. Kuluçkaya bırakmış olduğumuz makinedeki diğer Linda yumurtalarından çıkım olurken bizim bu kazdan çıkım da olmadı ilginç bir şekilde. 2 tane çıktı yani 30 kadar yumurtadan. Bakalım bu kuluçka sürecine devam edecek mi? Belirli bir günden sonra bıraktıklarını duymuştum. Yani sonuna kadar gidebilecek miyiz? Bu şekilde yalnız kalınca dediğim gibi kuluçkaya yatmış oldu. Tabii yumurta da yok işin ilginç tarafı. Şu an bugünkü yumurta var sadece. Yumurtaları tüketiyorduk yatmadığı için. Bakalım gerekirse yumurta temin ederim ya da kendisi yapmaya devam edebilir. Bakalım neler olacak.